Evet, tekrardan herkese merhaba sevgili dostlar. Değerli GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın çok değerli izleyicileri ve sevgili takipçilerimiz. Hepinize Manisa Gördes ilçesinden selamlar, saygılar, sevgiler sunuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz keçiler süt keçiliği arkadaşlar. Saanen denilen süt keçilerinden ve burada bakın görmüş olduğunuz bir tane de Halep keçisi var arkadaşlar. Bunların en belirgin özellikleri Halep keçilerinin kulaklarının çok uzun olması, aşağıya doğru olması ve burun yapılarının da görmüş olduğunuz gibi yani daha böyle bir oval, çok farklı bir tipi var arkadaşlar. Saanen keçilerinin ise kulaklarının sivri olması, yukarıya doğru dikik olması, yani kulaklarının kalkık olması bunların en belirgin özellikleri. Genellikle Saanen keçileri genellikle süt beyaz renginde olur. Ya da şurada görmüş olduğunuz gibi hafif kızılımsı arkadaşlar. Bir renkte olurlar.